Herkese merhabalar. Arvesoft eğitimlerine hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda daha önce oluşturmuş olduğunuz ürün çıkış hareketlerini satış faturalarına nasıl dönüştürebileceğinizi göstermek istiyorum. Ana sayfada bulunan ürün hareketleri butonuna tıkladıktan sonra açılan butonlardan ürün çıkış hareketleri butonuna tıklayın. Daha önce oluşturmuş olduğunuz ürün çıkış hareketlerini bu sayfada görebilirsiniz. Faturalandırılmış hareketler listede faturalı hareket etiketiyle görünür. Parantez içinde ise faturanın türünü görebilirsiniz. Faturaya dönüştürmek istediğiniz çıkış hareketine çift tıklayarak fare imlecini ilgili hareketin üzerine götürdüğünüzde aktif hale gelen butonlardan detay butonuna tıklayarak ve son olarak da klavye yön tuşları yardımıyla çıkış hareketini seçtikten sonra Enter tuşuna basarak ilgili hareketin detay sayfasını görüntüleyebilirsiniz. Sağ üst tarafta bulunan noktalı butona tıkladığınızda ek olarak kullanabileceğiniz butonları görebilirsiniz. Fatura oluştur butonuna tıklayarak ilgili hareketi tüm bilgileri ile yeni satış faturası sayfasına aktarabilirsiniz. Buradaki tüm bilgileri değiştirebilirsiniz. Ürün ve ürün miktarları ile ilgili bir değişiklik yapmak istiyorum. Bir ürünün miktarını değiştirmek isterseniz bu şekilde değiştirebilirsiniz. Listedeki ürünlerden birini silmek isterseniz sol tarafta bulunan çarpı butonuna tıklayabilirsiniz. Listeye yeni bir ürün eklemek isterseniz de sol alt tarafta bulunan artı butonuna tıklayabilirsiniz. Barkod alanına ürünün barkodunu okutarak eklemek istediğiniz ürünü listeye ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bütün düzenlemeleri yaptıktan sonra kaydet butonuna tıklayarak faturayı oluşturabilirsiniz. Böylece bu eğitim videosunda daha önce oluşturmuş olduğunuz çıkış hareketlerini satış faturasını nasıl dönüştürebileceğinizi göstermiş olduk. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.